Arkadaşlar bugün de McDonald's'ın mutfağına girelim diyorum. Ne diyorsun?
Girelim abi, dalalım.
Gel abi. Soralım da bir.
Açsınlar mutfağı, girelim.
Bakar mısınız? Bakar mısınız?
Ha, müdüre söyle müdüre.
Açık mutfak değil mi?
Evet.
Elimizi kolumuzu sallayarak girebiliyor muyuz?
Evet, girebilirsiniz. Buyurun.
Girebiliyor muyuz şu anda?
O.
Hemen şuradan ya, içeri girebilirsiniz.
Hayda. O girilmez yazıyor oğlum.
Gel abi. Her kapı açılır abi.
Aynen.
Yalnız ilk önce ellerimizi yıkamamız gerekiyor.
O.
Hamburger yapmayacağız.
Mutfak kuralları. Ben ellerinizi yıkayacağınız yeri hemen göstereyim.
Sinirlendim.
Oğlum bayağı içeri giriyoruz ya.
Aa. Herkes yıkıyor mu elini böyle?
Ellerinizi, evet, herkes yıkıyor. Burada yıkayabilirsiniz.
Çekiyor musun abi?
Çekiyorum abi, bomba ya.
Arkadaşlar bone de takmamız gerekiyormuş.
Dur abi, çok komik oldu kafandaki ya.
Sen bir kendine baksana ya. İşin mutfağına girdik sonunda abi. Alıyor abi, pat diye koyuyor oraya. Alsam kızar mı bir tane? Kolaylıklar gelsin.
Teşekkürler.
Temizler abi.